Tarihin kırılma noktalarının bu bölümünde coğrafya kaderdir iddiasına tarihsel bir bakış açısıyla bakmaya çalışacağız. Ünlü düşünür İbn Haldun'a atfedilen bu söz az şey söyleyerek çok şey anlatan bir ifadedir. Sözün anlamının içindeki derinlik bu sözün etkisinin yüzyıllardır sürmesini sağlamaktadır. Bu cümle içinde bulunduğunuz coğrafyanın imkan ve şartlarına tutsak olduğumuz önermesini sunmaktadır. Bu önermeye göre eğer içinde yaşadığınız coğrafya elverişsiz bir bölgede bulunuyorsa, fakir ve eğitimsiz insanların yaşadığı ülkelerce etrafınız çevrelenmişse siz şanssızsınız demektir. Tam tersine denize kıyısı olan ve deniz ticareti yapabilen bir ülkeyseniz veya zengin madenleriyle dolu topraklarınız varsa, ülkeniz ekonomik olarak gelişmiş bir bölgede bulunuyorsa siz şanslısınız demektir. Peki bu durum gerçekten böyle midir? Coğrafya bir kader midir? Çayınızı kahvenizi aldıysanız bu soruların cevabını verelim.
Tarihin Kırılma Noktaları.
Dünyanın 2020 yılından sonra üst üste yaşadığı salgın ve savaş gibi sıkıntılar ülkeleri bir türbülansın içerisine soktu. Üzerine bir de Türkiye'nin kendi ekonomik ve sosyal zorlukları eklenince insanlar dünyaya daha karamsar gözlükler ile bakmaya başladı. Bu zorlukların altında ezilen insanlar kendilerini daha gelişmiş ülkelerle kıyasladıklarında suçluyu içinde bulundukları coğrafya olarak tanımlamaya başladılar. Hal böyle olunca İbn Haldun'un yüzyıllar önce söylediği bu söz yeniden popüler olmaya başladı ve yurt dışına göç etmek isteyenlerin slogan olarak kullandıkları bir cümleye dönüştü. O zaman içinde yaşadığımız topraklara ve komşu coğrafyalara tarihsel bir perspektiften beraberce bakalım. İçinde yaşadığımız coğrafyanın bir kader mi yoksa kadersizlik mi olduğunu birlikte değerlendirelim. Bizim bu videodaki önermemiz hayatın doğal akışının aynen borsa grafiklerinde olduğu gibi inişler ve çıkışlar ile dolu olduğunu göstermek üzerine olacaktır. Bir coğrafyada kurulan medeniyetler doğarlar, yükselirler ve çökerler. İnişler ve çıkışlarla dolu olan bu süreç bir insan hayatı söz konusu olduğunda da bir coğrafya söz konusu olduğunda da böyledir. Ne demek istediğimizi örneklerle anlatalım. İnsanlık tarihi boyunca kurulmuş en büyük medeniyetleri ekranda görüyorsunuz. Bu 14 medeniyetin 6 tanesi bugün içinde yaşadığımız coğrafya bölgesinde ortaya çıktı ve insanlık tarihine yaptıkları katkılar ile uygarlık gelişiminde önemli katkılar sağladı. Coğrafyamızın dünya üzerindeki konumu tarih boyunca hep bir kavşak noktasıydı. Bu kavşak noktası insanlar için bir çekim merkezi oldu. Bu cazibeye kapılan insan toplulukları gerek ticaret için gerek bilgi alışverişi için bu bölgeye geldiklerinden dolayı coğrafyamız yeni fikirlerin ve yeni felsefelerin sürekli gelişim alanı halindeydi. Mısır kültürü de bu coğrafyaya geldi, Hindistan kültürü de bu coğrafyaya geldi. Büyük İskender bu coğrafyayı batıdan doğuya kat etti ve Helenistik kültürü her yere yaydı.
Roma medeniyeti Edirne'den girdi, ta Mısır'a kadar uzandı. Doğudan batıya medeniyet getirenler de çok fazlaydı. Türkler ve İslam medeniyeti Anadolu coğrafyasının güneydoğusundan başladı ve kendi medeniyetlerini Avrupa'ya kadar götürdü. Daha eskilere gidecek olursak felsefenin kurucusu sayılan Yunan medeniyeti bu topraklarda hayat buldu. İlk yazı bu topraklarda yazıldı. Para bu topraklarda icat edildi. Roma İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğü 900 yıllık zaman dilimini çıkarırsak Anadolu coğrafyası milattan önce 12.000 yılından milattan sonra 1600'lü yıllara kadar binlerce yıl boyunca medeniyetin beşiği sayıldı. Bahsettiğimiz bu dönem insanoğlunun kayıtlı tarihinin %90'ından fazladır. Bu coğrafya dünyanın en zengin, en kültürlü ve en canlı birkaç bölgesinden biriydi. Örneğin eğer 1000 yılında yaşıyor olsaydınız bir yana baktığınızda Avrupa'nın karanlık ve yobaz yüzüne karşın diğer yanda Bağdat merkezli İslam medeniyetinin optik, matematik, astronomi gibi felsefe gibi konularda dünya medeniyetine yaptığı katkıları izliyor olurdunuz. 1500 yılında insanlar Amsterdam'da değil İstanbul'da yaşamak istiyorlardı. Yani tarihte herhangi bir zaman dilimini seçseniz %90'dan fazla ihtimalle bu coğrafyada yaşayan insanların kaderi parlaktı. Sonra ne olduysa oldu, coğrafyayı bugüne kadar var eden insan trafiği yavaşladı, fikirsel akımlar durdu ve yeni felsefeler üretilemez oldu. Neler olduğuna daha sonra değineceğiz.
Tarihin Kırılma Noktaları.
Coğrafyaların aynı insan ömrü gibi inişler ve çıkışlara dolu olmasına başka bir örnek de Çin'dir. Öncelikle pek bilinmeyen bir gerçeğe değinelim. Çin, 1800'lü yıllardaki sanayi devrimine kadar dünyanın en zengin devletiydi. Yani Çin bugün Amerika'ya geçip dünyanın en zengin devleti olursa aslında 300 yıl önce verdiği tahtını geri alıyor olacaktır. Aslında Çin'in tarihi böyle 300 yıllık çöküş dönemleriyle doludur. Çin medeniyeti milattan önce 1500 yılından beri ortalama 400 yıllık görkemli zamanlar yaşadıktan sonra 300 yıllık çöküş dönemleri yaşamaktadır. Çin coğrafyasında doğduğunuz için kendinizi şanslı mı hissedeceğiniz yoksa kadersiz mi hissedeceğiniz tamamen hangi yıllarda yaşadığınıza bağlıdır. Milattan sonra 1100'lü yıllarda Avrupa'da kara sabanla tarım yapılmaya çalışılırken Şangay'da demir haddehanelerinin üstünde duman eksik olmuyor. İnsanlar pusula, matbaa gibi icatların nimetlerinden faydalanarak dünyanın en yüksek gelirli, en iyi beslenen insan grubunu oluşturuyorlardı. Ancak o günden 100 yıl önce yaşasaydınız Orta Asya Türk devletlerine vergi veren fakir ve iç karışıklıklar ile dolu bir terör ortamında yaşıyor olurdunuz. Bugün 2020 yıllarda orta direk bir Şangaylıysanız dünya nimetlerinin hemen hepsine erişebiliyorsunuz demektir. Ancak çok değil, 50 yıl önce yaşıyor olsaydınız Çin'in büyük kıtlık döneminde hayatını kaybeden 50 milyon insandan biri olabilirdiniz. Bu kıtlık öyle bir kıtlıktı ki insanlar yiyecek hiçbir şey bulamadığından tavuk bacaklarını, böcekleri yemek zorunda kaldılar. Bunları bulamayanlar ağaç kabuklarını haşlayıp onlarla hayatta kalmaya çalıştılar.
Çinlilerin böcek, yarasa, yılan gibi tiksindirici yemek adetleri büyük kıtlık sırasında yaşadıkları o yokluk sonucu mecburiyetten oluşmuş. Görüldüğü gibi coğrafyanın kaderi içinde yaşanılan tarihle çok yakından ilişkilidir.
Tarihin Kırılma Noktaları.
Ekonomi ve coğrafya tarih biliminin ayrılmaz iki parçasıdır. Tarihsel hiçbir olayı ekonomik ve coğrafi gerekçeler olmadan açıklayamazsınız. Aynı zamanda ekonomi coğrafya ile de tam bir etkileşim içindedir. Tarih boyunca ekonomisi en güçlü olan devletler denize kıyısı olan devletler olmuşlardır. Ancak denize her kıyısı olan devlet ekonomik olarak güçlü olacak diye bir şey söz konusu değildir. Daha iyi anlaşılması için tekrar edelim. Ekonominizin güçlü olmasını istiyorsanız denize kıyınız olmak zorundadır. Ancak denize kıyısı olan her devlet zengin değildir. Ekranda dünyanın en zengin ilk 10 devletinin listesini görüyorsunuz. Şimdi harita üzerinden beraberce bakalım. Gördüğünüz gibi bu 10 devletin de denize kıyısı bulunmaktadır. Zengin olmak için ülke olarak denize kıyınız olmalıdır. Bu durum tarih boyunca da böyle olmuştur. Bu bağlamdan baktığınızda eğer denize kıyınız varsa şanslısınız. Eğer yoksa şanssızsınız demektir. Yani coğrafya kaderinizdir. Peki denize kıyınız var. Artık coğrafya kaderiniz değil, avantajınız oldu. Peki siz bu avantajı kullanıyor musunuz? Gelin şimdi haritaya yeniden bakalım. Harita üzerinde işaretli olan Somali, Cibuti, Kenya gibi ülkeler denize kıyısı olmakla beraber dünyanın en fakir ülkeleri arasındadır. Bu durumun sadece Afrika ülkeleriyle sınırlı olduğunu sanmayın. Peru, Şili gibi Amerika kıtası ülkeleri, Yemen, Pakistan, Myanmar gibi Asya ülkeleri, Kosova, Arnavutluk gibi Avrupa ülkeleri de denize kıyısı olmasına rağmen dünyanın en fakir ülkelerindendir. Peki denize kıyısı olmamasına rağmen dünyanın en zengin insanlarının yaşadığı İsviçre ve Avusturya gibi ülkelere ne demeli? Bu insanları coğrafya kaderdir türküsünü tutturmak yerine dünyanın en zengin insanları yapan şey nedir? Bu iki ülke de tarıma elverişli olmayan engebeli topraklara, çok güçlü komşularının baskıları altında yaşamaya coğrafi olarak mahkum olmuş ülkelerdir. Ancak içinde yaşayan insanlar kendi çabalarıyla oluşturdukları refah sayesinde dünyanın en zengin vatandaşlarındandır. Bunun nedeni coğrafi olarak bu insanların Avrupa'da yaşamalarından kaynaklanmamaktadır. Çünkü Viyana'dan 50 dakika kuzeye gitseniz, Çekya'ya geçseniz kişilerin gelir seviyesi yarı yarıya düşmektedir. Mesele coğrafya değildir. Coğrafya içinde yaşayan insanlar kadar değerlidir. Daha önce de söylediğimiz gibi coğrafyaların ve ülkelerin kaderleri içinde yaşayan insanlar tarafından yaratılır. Siz altını işlemeyi bilmiyorsanız suç altında değil, sizdedir. Ne demek istiyoruz? Örneklerle açıklayalım. Haritada Antalya şehrini görüyorsunuz. Aynı gün hem denize girebileceğiniz hem de karda kayak yapabileceğiniz dünyadaki birkaç şehirden biridir Antalya. Kıyı şeridindeki turizm potansiyelinin yanında iç kesimlerdeki tarım alanlarında aynı anda hem avokado, hem buğday, hem domates, hem muz yetiştirebildiğiniz nadir yerlerden birisidir.
Antalya'nın en batısı olan Kaş'tan en doğusu olan Gazipaşa'ya kadar yaklaşık 400 kilometrelik bir sahil şeridi bulunmaktadır. Bu kıyı şeridini satsanız toplam ekonomik değeri 2 trilyon dolardan fazladır. Üzerine tarım arazilerini de ekleseniz sadece Antalya'nın ticari değeri Katar, Dubai ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kanıtlanmış petrol rezervlerinin değerinden daha fazladır. Yani elinizde Antalya gibi bir altın madeni tutuyorsanız dünyanın en şanslı coğrafyalarından birinde yaşıyorsunuz demektir. Peki siz bu altını gerektiği gibi kullanabiliyor musunuz? Asıl soru budur. Gelin bu altın gibi şehrin içine biraz daha yakından bakalım. Haritada gördüğünüz gibi Antalya'nın yolları eğri büğrüdür. Şehir o kadar kötü bir planlamayla çizilmiştir ki düz giden bir yol bulmak imkansız gibidir. Bu bağlamda bir şehrin nasıl olmaması gerektiğine dair okullarda ders olarak okutulması gerekir. Elinizdeki altını kullanmayı bilmiyorsanız suç altında değil sizdedir. Antalya'nın nasıl olması gerektiğinin canlı örneği ise Barcelona şehridir. Birbirine paralel uzanan caddeleri, ızgara biçimde planlanmış mimarisi ile hem denizden gelen esintinin şehrin her yerine yayılması sağlanmış hem de şehri yaşanabilir bir hale getirmiştir. Antalya ile Barcelona arasındaki bu fark mantalite farkıdır. Kafa yapısı olarak da adlandırabileceğimiz bu mantalite farkı şehir planlamasından ekonomiye, sosyal hayattan entelektüel kültüre kadar her şeye etki etmektedir. Ülkelerin ve coğrafyaların tecrübe ettikleri inişler ve çıkışlar kafa yapısındaki inişler ve çıkışların doğal sonucudur. Bahsettiğimiz bu mantalitenin olumlu olduğu dönemlerde ülkelerin ivmesinin yukarıya doğru gittiği, mantalite olumsuza döndüğünde ise ivmenin aşağıya doğru döndüğü tarihsel olarak sabittir. Ülkeler zor zamanlardan geçerken zor zamanlar güçlü insanlar doğurur. Güçlü insanlar kolay zamanlar yaratır. Kolay zamanlar zayıf insanlar doğurur, zayıf insanlar zor zamanlar yaratır. Az önce örneklerini verdiğimiz Çin gibi, bizim coğrafyamız gibi örneklerde hep bu süreç bir döngü gibi kendini tekrar etmiştir. Yukarıya gidişin sorumlusu eğer insanlar ise aşağı inişlerin sorumlusu da yine insanlardır. Coğrafya değildir. Bu bağlamda kendi mantalitenizi değiştirmeden coğrafya değiştirmenin hiçbir anlamı yoktur. Tarihin kırılma noktalarının bu bölümünde coğrafyanın bir kader olmadığını tarihsel gerçekler ile dile getirmeye çalıştık. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında beraberce değerlendirelim. Hemen şimdi beğen butonuna basarak bu tarz videoları üretmemiz için bize ilham olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Tarihin Kırılma Noktaları.